Ferdi Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Geçen sefer sizinle iki B tapu nedir, kimler alabilir bunu konuşmuştuk.
Evet.
Bu hafta neler konuşacağız?
Bu hafta şehir planlamasının yatırımcıya bakan yönlerini konuşacağız.
O zaman hazırsanız sorularıma geçiyorum.
Peki.
Şehir planlarıyla alakalı kısa bir bilgi verir misiniz?
Türkiye'de şehir planlaması bölgenin büyüme aksıyla ve kullanım amacıyla alakalı planlamalar yapılır. Bunlar hiyerarşik planlamalar olur. Üst katmandan alt katmana doğru. Birincisi çevre planlaması, yüz binlik ve yirmi beş binlik planlar. Bu yapılan planlamalarda bölgenin turizm odaklı mı, lojistik odaklı mı, konut odaklı mı kullanılacağı ile alakalı planlamalar yapılır. yirmi beş binlik planda ise büyük planın alt ölçeğinde bölgede ne kadar insan yaşayacak ve bu bölgede yaşayan insanların ihtiyaçlarına karşılayacak sosyal donatılar nerelerde yapılacak, bunlar planlanır. Okullar, hastaneler, parklar, belediye hizmet alanları, güvenlik alanları ve ticari alanlar olacak şekilde planlama yapılır. En sonunda binlik ölçekte imar nazım programı yapılır. Bunda da her bir parsel artık imarlı hale gelmiş. Hangi parsele ne kadar yükseklik ve konut alanı veya ticari alan verilecek, bunlar planlanır. Yani biz bir yere bakarken, bir arsaya bakarken aslında bu arsanın planıyla beraber oranın geleceğine bakmış olacağız. Yani bir arsanın planı onun geleceğe açılan penceresi.
Yatırımcıya faydaları nelerdir?
Yatırımcıya faydaları nelerdir? Gayrimenkul yatırımdaki en önemli yatırımlardan bir tanesi toprak yatırımı. Toprağın kendisi değil, değerli olan toprağın geleceğidir. Toprağın geleceğini belirleyen şey ise toprağın üzerindeki planlaması. Yani onun ilerideki alacağı şekil değerli olan. İkincisi ise tarladan arsaya dönerken arsanın cinsine göre yüzde iki yüz ila yüzde beş yüz arasında değer kazanıyor. Bu da bizim için en önemli kriterlerden bir tanesi. Üçüncüsü ise tarladan arsaya dönerken buranın artık finansal bir değer kazanması. Artık bankalar arsa niteliği kazanmış yere daha fazla kredi sağlayabiliyorlar. Bu da burayı arsa vasfını kazandıktan sonra alış satışta daha cazip hale getiriyor. Dördüncüsü ise riski azaltma. Planlı alanda kamulaştırma veya imar iptali ile alakalı bir sorun yaşanmaz. Neden? Çünkü artık herkese bu hak verilmiştir. İmarla alakalı genel bir çalışma olmuş. İmarın iptali veya kamulaştırma ile alakalı sorun yaşanmayacak. Beşincisi ise artık tarladan arsaya döndüğünde altyapı ve ulaşım daha kolay olacağı için kiralanabilirlik ve satılabilirlik daha çok artacak. Bu da ekstradan bir avantaj. Altıncısı ve en son olarak bölgede yapılacak planlamaya göre daha önceden üst planlarda bakarak bölgenin konut, turizm, ticari, lojistik alan ya da sanayi alan olarak öngörülebilir şekilde yatırımlar yapıldığında büyük kazançlar elde edilecektir.
Nerelerden plan takip edilebilir?
Güzel bir soru. atlas nokta gov nokta tr'den bölgedeki planları takip edebiliriz. Onun haricinde e-plan isimli uygulamadan takip edebiliriz. Onun haricinde bölgedeki gelişim akslarını da Google haritalardan takip edebiliriz. Sizler de hayatınızı ve yatırımlarınızı planlamak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Ekinox Prime, Ferdi Şahin.